Selam. Hiç merak ettin mi? Araban neden birden kötü çalışmaya başlıyor? Ya da belki hiç çalışmıyor. Büyük ihtimalle buji denilen parçalar suçlu olabilir. Peki bujiler neden bozulur? Zamanla uçları aşınır çünkü sürekli kıvılcım çıkarırlar. Yağ kaçakları, karbon birikintisi, eksik yanmadan kaynaklanan. Sadece eskime onların kirlenmesine veya hasar görmesine neden olur. Motor tekliyor mu? Rölantide titriyor mu? Yakıt tüketimi arttı mı? Bunlar bujilerinin bozulmuş olabileceğinin klasik işaretleridir. Ama güzel haber, onları tamir etmek sandığın kadar zor değil. İlk olarak motorunun soğuk olduğundan emin ol. Güvenlik için aküyü ayır. Bujileri bul. Genellikle motorun üstünde sıra halinde. Buji çıkarmak için buji anahtarı ve cırcır kullan. Her bir bujiye bak. Üstleri siyah kurumla kaplı mı? Yağla kaplı mı? Ucu aşınmış mı? Evetse yenilerini takma zamanı gelmiş demektir. Yeni bujileri takarken el kitabını kontrol et veya bir buji aralığı ayar aleti kullanarak doğru aralığı ayarladığından emin ol. Önce elle tak, sonra cırcırla nazikçe sık, abartma. Akünü tekrar bağla, motorunu çalıştır ve o daha pürüzsüz sürüşün tadını çıkar. Bujilerini yeni tutmak, arabanın güçlü çalışmasını sağlamanın en kolay yollarından biridir. Eğer bu sana yardımcı olduysa beğen tuşuna bas ve daha fazla kolay araba tamiri için abone ol.